Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Zümracığım.
Evet.
Bugün seninle muhteşem bir test yapacağız.
Evet.
Yüzde kaç Elazığlısın?
Evet.
Memleketini ne kadar tanıyorsun?
Evet.
Başlayalım mı?
Evet.
Arkadaşlar ilk kez duyacağınız kelimeler var. Tabi Elazığlılar bunu biliyorlar ama diğer illerden izleyen arkadaşlarımız çoğu kelimeleri ilk kez duyacaklar.
Evet.
Başlayalım mı?
Evet.
Şorik.
Tükürük.
Tükürük. Aferin kız. Bildin. Siyence.
Siyence. Siyence, siyence.
Bak deriz ki bu çok siyence.
Sivilce.
Sivilce değil kız, ne sivilcesi? Sinsi demek siyence. Anladın mı?
Sinsi. Evet.
Bozo. Bozo gel buraya deriz mesela.
Ha.
Bozo.
Gel buraya.
Tamam işte ne?
Sarışınlar mı deniliyor?
He? Aferin.
Evet.
Biz bozoyu sarışınlara deriz.
Evet.
Koyunun herifine ne derler bizde?
Bilmiyorum. <laughs>
Önce herif ne?
Herif adam.
Heh, adam. Yani erkek anlamına gelir.
Hı.
Koyunun herifine ne denir?
Koyun.
Koyunun erkeğine ne denir?
Erkek.
Koç.
Koç mu?
Evet.
Hı.
Koyunun herifi de koç. Tamam mı? Kortik.
Çıkır.
Vay, aferin kızıma. Kuşhana.
Kuşana. Kuşana. Kuş.
Kuşhana. Yemeği pişirdiğimiz şey. Tencere.
Tam söyleyecektim.
Tabii canım, kesin söyleyecektin.
Tava diyecektim ben.
Dıngıla fistik.
Dıngıla.
Dıngıla fistik ne? Yalnız Zümra bir şeye dikkat ettim. Dişlerin nerede senin?
İşte. <laughs>
<laughs> Dıngıla fistiği söylemedin.
Dıngıla, dıngıladır.
Takla takla dıngıla fistik.
<laughs>
<laughs>
Ay.
Biçimdik.
Ama çimdik. Çıktık.
Biçimdik.
Ay. Çimleri kesene girelim.
Mesela deriz ki oradan bir çimdik bana ver.
Çimcik.
Birazcık, birazcık.
<laughs> Evet.
Zümra. Çoğunu bilemiyorsun, sınıfta kalacaksın, haberin olsun.
Sınıfta.
Cıbıldak.
Cıbıldak. Cılak.
Cıbıldak.
Cıvık.
Cıbıldak.
Cıbıldak.
Ya öyle cıbıldak cıbıldak durma. Git ne yap deriz? Üstünü giyin deriz.
Aa.
Cıbıldak.
Çıplak.
He? <laughs> Şimdi oldu.
<laughs>
O zaman çağa.
Çocuk.
Aferin kızıma. Gantar.
Mantar. Mantar.
<laughs> Değil olur mu? Gantar.
Mantar.
Bir şeyi tartmak için ne kullanırız biz?
Tartı.
He? Terazi, tartı. Sini.
Sinir.
Sini sini.
Sinir mi sinek?
Yemeği biz ne de yeriz?
Tabakta.
Yok. Yere hepsini tabakları içine doldurduğumuz şey ne?
Dolap.
Yemeği dolapta mı yiyoruz kızım biz?
<laughs> Sehpa.
Sehpada mı yiyoruz?
Ay. Masa.
Masada da yemiyoruz.
Masa.
Yere koyuyoruz yemeği. Ne?
Aa.
Tabakları neyin içine koyuyoruz?
Sofra bezi.
Demek ki Zümra bir tepsiyi diyemedi. Sini eşittir tepsi.
<laughs> Öğrendim.
Öğrendin mi? İleride bunlardan bir daha sana sınav yapacağım, göreceksin.
Tamam tamam.
Devam edelim mi?
Evet.
Eze.
Hayat teyze.
Hayat eze oğlum. <laughs> Eze ne demek? <laughs> Tamam, biz hayat eze diyoruz. Senin de ezen var.
İki. Anneannem, babaannem.
Hayır.
Ne?
Ezen var senin.
Teyze.
Heh? <laughs> Neymiş eze?
Ay, olmadı. Teyze.
Teyzeymiş.
Begüm teyze.
He?
Begüm.
Çimmek.
Şimdi çıkmak gibi mi?
Çimmek, çimmek.
Bilmiyorum. <laughs>
Banyo yapmak. Neymiş?
Banyo yapmak.
Ya, çimmek, banyo yapmak.
Bıcı bıcı yapalım. Mis gibi kokalım.
Peki üsküre.
Bisküvi.
Üsküre kız, üsküre.
Üsküve.
Neydi üsküre? Tas, tas. Koyduğumuz tabaklar, üsküre, tas. Tamam mı?
Ama bisküviye de yakın.
Üskek.
Kekik.
Kız ne alakası var? Sallayıp durma. <laughs> Elazığ'ın yüz karası.
<laughs>
<laughs> Üskek ne demek?
Elazığ'ın yüz karası.
Hele şuna bak. Üskeğe çıkmış.
Tavan tavan.
Yüksek, yüksek. Üskek demek yüksek demek, tamam mı?
Tamam.
Biz üskeğe çıkmış diyoruz. Peki pisik.
Pisi. Ay kedi.
Yani? Evet. Peki ben seni çok öskedim.
Özledim.
Aferin kızım.
Özledim.
Aynen.
Kolaymış.
Emme.
Emmi.
Emme.
Biliyordum.
Bence de yapabilirsin. İki tane var senin emmin.
Dayı.
İki tane dayın mı var senin?
Amca amca.
He? <laughs> Emmi neymiş?
Amca amca. <laughs>
Aferin. Kofik.
Kofik. Kako.
Olur mu kız?
Ay.
Kofik ne?
Bilmiyorum.
İçi doldurulmamış boş biber patlıcan demek.
Ana.
Şimdi kofiyi duyanlar başka şeyler yazarlar kesin ama öyle bir şey yok.
<laughs> Arkadaşlar yorumlara yazın bunların hepsini.
<laughs> Devam edelim mi?
Evet evet.
Eğlenceli galiba.
Evet. Çok eğlenceli.
Vallahi mı? O zaman geliyor.
Evet. Gelsin.
Gakko.
Gakko.
Az önce gakko gakko diyordun.
Gakko. Teyze.
Yok artık. Gakko. Kardeş, kardeş demek.
Kardeş.
<laughs>
Aydın kardeşim var zaten.
Peki baboş ne demek?
Baboş?
He.
E baboş.
Baboş, baboş ne demek?
Bilmiyorum onu.
Ben kime kullanıyorum baboşu?
Zümra ve Aydın'a.
He. Ne demek? Baboş?
Baba. Çocuk.
Hayır.
E ne? Zümra ve Aydın'a çocuk diyorsun.
Hayır, çocuk demiyorum.
Ne diyorsun? <laughs> Ha.
Delikanlı diyorum. Baboş demek delikanlı demek. Şimdi ikiniz de çok delikanlı.
Anladım şimdi.
Biriniz kızsınız, biriniz erkeksiniz, tamam mı? O yüzden benim baboşlarımsınız.
Erkek mi? Evet.
Tamam mı? Peki devam edelim mi?
Evet.
Stil ne demek?
Stil. Seviyorum.
Mesela yoğurda yoğurdu neye koyarız biz?
Tabak.
Stile koyarız. Stil ne demek?
Stil mi?
Evet.
Tabak.
Rezil. Yo yo, sen sınıfta kaldın ya. Sen nerelisin? Sen Elazığlı olamazsın.
Elazığlı.
Değilsin.
Elazığlı.
Elazığlı bunları bilir. Elazığlı stilin ne olduğunu bilir.
Bilir.
Evet. Stil ne?
E ben stil seviyorum.
Stil demek kova demek.
Kola mı?
Kova.
Kova.
Evet.
Kola anladım.
Neyse, bugünlük bu kadar yeter. Bir dahakine devam edelim ama bizi takip etmeyi ne yapmasınlar?
Unutmayın.
Çünkü burada çok eğleneceğiz, değil mi?
Evet.
Görüşmek dileğiyle.
Eğlendim. Görüşürüz.